Pokemon 4'er ritmik sayma trenine hoş geldin. Önce ileriye sonra geriye sayacağız. Hazır mısın? Başla. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36, 40. Pikachu, harikasın. Şimdi geriye. Hazır mısın? Başla. 40, 36, 32, 28, 24, 20, 16, 12, 8, 4, 0. Şimdi hızlanalım. Önce ileriye sayıyoruz. Hazırlan, başla. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36, 40. Güzel. Şimdi geriye. Başla. 40, 36, 32, 28, 24, 20, 16, 12, 8, 4, 0. Şimdi baştan alalım. Hazır mısın? Başla. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36, 40. Pikachu, harikasın. Şimdi geriye. Hazır mısın? Başla. 40, 36, 32, 28, 24, 20, 16, 12, 8, 4, 0. Şimdi hızlanalım. Önce ileriye sayıyoruz. Hazırlan, başla. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36, 40. Güzel. Şimdi geriye. Başla. 40, 36, 32, 28, 24, 20, 16, 12, 8, 4, 0. Şimdi baştan alalım. Hazır mısın? Başla. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36, 40. Pikachu, harikasın. Şimdi geriye. Hazır mısın? Başla. 40, 36, 32, 28, 24, 20, 16, 12, 8, 4, 0. Şimdi hızlanalım. Önce ileriye sayıyoruz. Hazırlan, başla. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36, 40. Güzel. Şimdi geriye. Başla. 40, 36, 32, 28, 24, 20, 16, 12, 8, 4, 0. Şimdi baştan alalım.
Hazır mısın? Başla. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36, 40. Pikachu, harikasın. Şimdi geriye. Hazır mısın? Başla. 40, 36, 32, 28, 24, 20, 16, 12, 8, 4, 0. Şimdi hızlanalım. Önce ileriye sayıyoruz. Hazırlan, başla. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36, 40. Güzel. Şimdi geriye. Başla. 40, 36, 32, 28, 24, 20, 16, 12, 8, 4, 0. Şimdi baştan alalım. Hazır mısın? Başla. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36, 40. Pikachu, harikasın. Şimdi geriye. Hazır mısın? Başla. 40, 36, 32, 28, 24, 20, 16, 12, 8, 4, 0. Şimdi hızlanalım. Önce ileriye sayıyoruz. Hazırlan, başla. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36, 40. Güzel. Şimdi geriye. Başla. 40, 36, 32, 28, 24, 20, 16, 12, 8, 4, 0. Şimdi baştan alalım. Hazır mısın? Başla. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36, 40. Pikachu, harikasın. Şimdi geriye. Hazır mısın? Başla. 40, 36, 32, 28, 24, 20, 16, 12, 8, 4, 0. Şimdi hızlanalım. Önce ileriye sayıyoruz. Hazırlan, başla. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36, 40. Güzel. Şimdi geriye. Başla. 40, 36, 32, 28, 24, 20, 16, 12, 8, 4, 0. Şimdi baştan alalım.
Hazır mısın? Başla. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36, 40. Pikachu, harikasın. Şimdi geriye. Hazır mısın? Başla. 40, 36, 32, 28, 24, 20, 16, 12, 8, 4, 0. Şimdi hızlanalım. Önce ileriye sayıyoruz. Hazırlan, başla. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36, 40. Güzel. Şimdi geriye. Başla. 40, 36, 32, 28, 24, 20, 16, 12, 8, 4, 0. Şimdi baştan alalım. Hazır mısın? Başla. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36, 40. Pikachu, harikasın. Şimdi geriye. Hazır mısın? Başla. 40, 36, 32, 28, 24, 20, 16, 12, 8, 4, 0. Şimdi hızlanalım. Önce ileriye sayıyoruz. Hazırlan, başla. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36, 40. Güzel. Şimdi geriye. Başla. 40, 36, 32, 28, 24, 20, 16, 12, 8, 4, 0. Şimdi baştan alalım. Hazır mısın? Başla. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36, 40. Pikachu, harikasın. Şimdi geriye. Hazır mısın? Başla. 40, 36, 32, 28, 24, 20, 16, 12, 8, 4, 0. Şimdi hızlanalım. Önce ileriye sayıyoruz. Hazırlan, başla. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36, 40. Güzel. Şimdi geriye. Başla. 40, 36, 32, 28, 24, 20, 16, 12, 8, 4, 0. Şimdi baştan alalım.
Hazır mısın? Başla. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36, 40. Pikachu. Harikasın. Şimdi geriye. Hazır mısın? Başla. 40, 36, 32, 28, 24, 20, 16, 12, 8, 4, 0. Şimdi hızlanalım. Önce ileriye sayıyoruz. Hazırlan, başla. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36, 40. Güzel. Şimdi geriye. Başla. 40, 36, 32, 28, 24, 20, 16, 12, 8, 4, 0.